Başladı başladı. Merhaba.
Oğlum elime kıymık batmış baksana.
Merhaba.
Bir dur abi.
O da elinde batan kıymık.
Gözükmüyor neyse. Sağ az. Agaların en sevdiği.
Sağ az. Agaların en sevdiği parka hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün ne yapıyoruz?
Parkı dolaşıyoruz.
<laughs> Parkı dolaşıyoruz.
Yüzümü gören birisi.
Ada bir sus agam be. Bir tek tek konuşalım. Neyse parkı dolaşıyoruz. Burası parkın girişi.
Parkın dört tane girişi var.
Diğerleri gözükmüyor da buradan. Neyse.
Evet, hadi hareketlenmeye başlayalım.
Evet.
İlk önce parkın en samimi ablalarından Top ablanın mekanı.
Tobaplanın mekanı.
Dikkat!
Agam.
Bu bölgede boklar çıkabilir.
Harbi abi bak şurada bir tane bok var.
Bokların türleri vardır. Üzerine başılmış bok, taze bok.
Aynen. Burada hep Tobapla oturur.
Bu da Top ablanın olabilir.
<laughs> Başka. Burada başka.
Burada bazen iki tane abiyle abla geliyor.
Ya abi abla.
Burası çiftleşme noktası.
Harbi abi. Profesyonel çiftleşme ağacı ya.
Çiftleşme ağacı.
Sigara hizmetlerini görebilirsiniz. Milyarlarca sigara.
Aynen cugara mekanları burası.
Evet, parkımızın en samimi hayvanı.
Tavuk aynen. Parkımızın en samimi hayvanı.
Bay Tavuk.
mister Ta <laughs> mister Chicken.
mister Chicken. mister Chicken.
Oha mister Chicken.
Parkta bulunan ilk bokun noktası da burası.
Benim bastığımdı değil mi lan bu? Buraya ben bastıydım abim. Ve burası bizim eski sahamız. Büyük saha.
Halı saha burası. Yeşil saha.
Halı saha. Agam hadi biz buraya bayağı gelmeyeli. Şunlar uzamış ha.
Doğal çim.
Ne var?
Doğal çim.
Ne?
Sonra büyük sahayı şöyle bir gösterelim.
Gelmeyeceğim Toprak, boşa bağırma.
Durun abim, burası çok yansıyor ya. Sonra Mehmet abimizin çok güzel bisikleti. Burada da Eren'inki.
Hayır, Eren'in değil bu, bir tane enayinin işte.
Yonca. Ve burası Bermuda şeytan üçgeni. Şöyle gözüküyor mu? Birincisi şurada.
Bermuda şeytan üçgeni.
Birincisi şurada. Diğeri de burada pardon. bir, iki, üç.
Bazı insanlar buna Osman diyor.
Agam bura işte düz Bermuda şeytan üçgeni.
Yine parkımızın kuruluşundan beri olan yeri gösterelim. <laughs> Kuruluşundan beri olan varlık.
Burası benim her zaman geçtiğim yerdi ya. Burada maç yaparken ben topu alırdım. Buraya gelirdim. Böyle gelirdim. Buradan böyle giderdim. Vururdum. Gol.
İzleyenler çok anlatıyor.
<laughs> Muhteşem anlayış.
Evet, yine parkın kuruluşundan beri olan, bizimle olan şey.
Anlatış. Üç güzeller.
Vay be.
Sıra Osman'a geldi.
<laughs> Onu çekmesek mi ya?
Çek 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 çek.
Bir gösterelim oğlum Osman'ımızı da. Bu da, bu da, bu da eskiden burada kaleyle oynardık da. Geçti artık.
Ve parkın en güzel grafitisi.
Osman.
Grafiti sanatçılarının grafitisi.
Fazla göstermeyelim de.
Fazla göstermeyelim.
Fazla gösterme, sarı duvar.
Sarı duvar yok.
Bir de cime gidelim. Bizim cim. Agalar cim.
Agalar cim.
Burada amino asit kas kas yapıyoruz. <laughs> Kas yapıyoruz. Kas ke. <laughs>
Kaske, pompa.
Amino asit ke.
Burası aynı zamanda C. Çünkü bu ee, şeyler.
Buranın kutsal bir hareketi vardır.
Agam dur dur. Bu çalılar C'ye benziyor yukarıdan bakınca. Biz buraya C diyoruz. Üf abim, Eren abimiz kas yapıyor. Kas K. Durun abim.
Kardeşim kasları
Aa, bas bas.
Dur dur dur.
görüyorsun.
Dur abim dur dur.
Bas bas.
Üf kardeşim. Ada K.
Bas bas bas.
Dur abim ben bir durduruyorum. Kaydı bir durayım.
Bas. Bas.
Kaske.
Lan dur, şarjı bitiyor. Allah.
Bas.
Kameranın şarjı bitiyor.
Bas.
Bip.
<laughs> Dur bitmedi. Abi gitti mi lan?
Abi.
Abi gitti. Burası Agalar G M merkezi.
Agalar G M'e bir üye.
Park G M abim burası. Bizim şey neydi lan?
Agalar G M.
Düzgün bas.
Parkın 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 üç ana bölümünden birisi bura. C ana O O bu da sıfır.
O.
Ta ileride maç yaptığımız yer sıfır. Şu O. C sıfır O O C sıfır O C. Neyse burası kas yapma merkezi. Burası da içerik içerik üretim ve kurgu merkezimiz.
<laughs>
Şurası içerik üretim ve kurgu merkezi. Bütün videolar kurgu.
Ve bilinene göre burası böyle dostların toplandıkları yer.
Evet. Durun lan ablalar görmesin kamerayı. Üf, ada barfix çekiyor. Çekemiyor.
Adam maymun ke.
Dun dun duru duru dun dun dun.
Agam bir dakika.
Bakayım.
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kabak geldi de. Selam verecek mi Onur?
Kendisi kabaktır.
Selam verecek mi Onur?
Ee, aleykümselam.
Evet. Bunu da biz kırdıydık. Selim kırdıydı değil mi?
<laughs> Aynen.
Burada burada bir agam bir dur ya.
Arkadaşlar benim bacım kırıldı. Lütfen bir like atın ameliyat için.
Burada bir şey vardı.
Her like ameliyat için bir lira.
<laughs> Evet, adaya oy. <laughs> Başka?
Sen kaldır beni.
Burada başka bir şey yok ya, var mı?
Yok. Şimdi gelelim beş yüz metre üç yüz elli metrelik sahamızı gösterelim.
Hayır var. Ada'nın.
Tabi.
Hayır benim benim şovumu gösterin.
Çok güzel, çok muhteşem bir sahamız vardır.
Evet.
Agam burada bir sürü yer var da hangi birini anlatırsın ben? Ha dur agam.
Oğlum John yazıyor, John.
Manavgat.
O D.
Manavgat Şelalesi'ni anlatmazsak olmaz abim.
Bizim köpke var burada.
Manavgat Şelalesi'nin o muhteşem hikayesi.
Ay.
Zamanında bak, zamanında burada bu yoktu, tamam mı? Bu yoktu, bu direkt çıkıktı. Bu sular açıldığında burası şuraya kadar falan geliyordu. Eren'in boyuna falan geliyordu.
Oğlum oraya, oradan da fazla geliyordu.
Gelin parkımızın en vahşi hayvanını gösterelim.
Dur dur.
Kızım lan.
Lan. Lan. He işte böyleydi, tamam mı? Sonra bu Eren'in boyuna kadar geliyordu. Bir gün Sami, Hüseyin, Ahmet. O Ahmet bunun üstünden atlamaya çalışırken düştü, bir kaydı. İşte kaydı, böyle ıslak oldu. Sami dedi, lan dedi bunun üstüne oturan, oturana dedi. Hüseyin'le iddiaya girdiler. Hüseyin, Onur geçti, adatını tutsana. Tuttu. Hüseyin geldi. Oturdu. Fış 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 akıyor.
<laughs> Götten girdi.
<laughs> Bayağı agam. Şöyle kocaman akıyor agam. Çok tanzikliydi. Sonra Sami geçti.
Evet Mehmet'le abart.
Sami geçti oturdu. Gene böyle akıyor akıyor. Bu da böyle bir hikayedir. <laughs>
Oğlum ben de oturmuştum lan buraya. Ben ne anlamıyorum.
Manavgat Şelalesi. Ha aynen lan.
Like dilenen köpek.
Uy bu Mert'in.
Ve burada ise like dilenen köpekler var.
Like ke, at ke, like ke,
Oo.
Like ye, at ye, köpek ye.
Köpek ke.
On T V'de bilirsiniz ha.
Neyse abim hadi.
Arkadaşlar.
İşte bizim muhteşem sahamıza gidelim ya. Futbol sahamıza.
Tadilat için sahaya bir sponsor aranıyor.
Evet, sponsor arıyoruz bu arada. Alttaki alttaki link, alttaki linkten, alttaki linkten.
Market. Tekrar geçeyim ve A yüz bir.
<laughs> Alttaki linkten.
Alttaki linkten tıklayın.
<laughs> Hadi Hakan bir de şu arka tarafları gezdirelim.
Bunlar güle noktası.
Onu. Bu ne lan? He, bizim nargile yeri.
Dikkat, burada da bok çıkabilir.
Burası üç ağaç noktası.
Sepet.
Burası çaprazlama noktası.
Burada combo, burada common olarak içki içenler, rakı içenler ve pislikler.
O, abim burası sigara mekanı. Oh, hop lan bu ne lan?
Sigara mekanı burası. Common olarak sigara.
Oo. Evet, kamu spotu.
Şarap.
Kamu spotu,
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Şarap.
kamu spotu.
İçmeyin arkadaşlar, içmeyin. İçen
<laughs> Şarap şişesi bulduk lan.
İçen ada gibi mal oluyor.
içen geberir.
Sigaralar abim burası var ya çok
İçmeyin o.
sek.
Ya ne vuruyorlar?
İçmeyin oğlum sigara.
Öyle kamu spotuya veriyorduk. Kamu.
Durun abim bir de bizim arkada nargileciler yerine gidelim. Nargileciler.
Arkadaşlar zamanında ben buradan geçebiliyordum altından. Ama artık ben
İnşallah kamera düşmez.
İnşallah kamera düşer.
Lan.
Oğlum ben buradan geçebiliyorum bak, çek çek çek.
Evet, doğayı kirletmeyelim ada gibi. O da bu ne ya? Yemişsin yemişsin atmışsın abim buraya.
Arkada
Dur abim bak. Bak şurada bir tane delik var.
Arkadaşlar bu bir
Burada bir delik var. Bak burada bir gün birisi taşınabilir nargile getirmişti.
dönüşümün
Nargile içmişti abim. Ben gördüm, iki abi abla oturmuşlar. Çekiyorlar. A abiyle abi de olabilir, nargile içiyorlardı. Vallahi gördüm. Biz bir de eskiden burada maç yapardık be. Pardon, saha. Buradan ya şey sahamızdı.
top buraya geldiğinde alttan girer.
O kötü anlamda değil.
Açsana açsana açsana. Açsana. Açsana ya, açsana açsana. <laughs> Açsana.
Burada antrenman yapardık abim burada. Bir de a
Anasını satayım. <laughs>
Aa kola.
bir de
Ada gibi doğayı kirletmeyin arkadaşlar.
arkadaşlar abone olup bir like atarsanız çok mükemmel olur.
Doğayı korumak için like atın.
Durun abim, dur dur, saniyesi bitiyor. Ben bunu bir durdurayım, tekrar başladım. Tamam mı? Ya da dur tamamen bitsin ya. Şimdi az sonra biter. Biz de bu arada
Arkadaşlar burası zombicilikte kullanılan sıradan bir noktadır.
sıradan bir nokta. Ve bitti, bitti galiba lan.
Zombileri
Bitti mi?
çok kısa, biraz daha arttırmalıyız.
Lan abim bu ne? yirmi sekiz saniye kayıt süresi diyor ya. Bitti mi bunun şeyi?
<laughs> yirmi sekiz saniye.
Kabul.
Neyse abim yirmi sekiz saniyede bir şey.
Son yirmi sekiz saniyemiz.
Arkadaşlar son yirmi sekiz saniyeniz olsa ne yapardınız? Ben videomda like atacağım.
<laughs> Ya agam bir sus be. Ama harbi çok boş bir video oldu. Bir abone olup şaka.
Neyse abone olun, daha dolu videolar gelir.
<laughs> Ha bir de bak şurada bir son kez bir şey gösterelim. Bu da bizim bayrağımız.
Her yerdeler.
Ama abim şu an yedi buçuk dakikalık.
Like atın arkadaşlar. <laughs>
Siktir. Evet Eren. Bir sus lan. Bu da bizim bayrağımız. Bunu buraya Onur diktiydi. Ve döndürürün dırırı. <laughs> Neyse. Başka agam, başka gösterilecek bir şey yok.
Arkadaşlar like atın.
Ya bir sus ya, başlayacağım like'ına.
Oğlum bak.
Arkadaşlar alim adam geldi. Velet alim.
Abim bir de eskiden burada bir ağacımız vardı. Ben ağaca çıkmayı buradan öğrendim.
Rahmetliye saygıyla anıyoruz.
Rahmetli ya, gelin hadi El Fatiha okuyayım.
Rest in peace. Agam.
Bir dakikalık arkadaşlar, bir dakikalık saygı duruşu.
Bir like atalım. <laughs> Bir de agam, bir de agam biz şu çıktığımız.
Like atın, başlamadan önce bir like atın.
Bir de şuradaki ağacı çekelim bitsin ya.
Evet, Abdülkeç çeken velet. Görüyorsunuz.
Abim bir de burası. Burayı zaten bizim parka bilen, bizim parka bir kere bilene gelenler bilir burayı.
Ada.
Keklikçilik oynadığımız. Bunun üstüne altı kişi binip şey yaptığımız bir ağaç burası.
Tam şimdi arkaya döndürürsen, tam arkaya döndürürsen.
Evet, bizim parkın da mü-, parkın mültecileri.
Veletler çoğalıyor.
Neyse.
Bir mülteci de burada doğmalıyor.
Herkes bir selam versin, kapatalım videoyu artık. Öptüm bay.
Öptüm bay.
Like atın.
Gömdüm say.
Aman.
Evet, bir şey unutmuşuz bu arada Mert. Merhaba. Merhaba. Lan buraya biz bir zamanında delik açtıydık. Bayağı Hüseyin buradan geçmeye çalıştıydı. Sonra bir gün neydi agam, anlatsana.
Ve olay bu işte. Ben anladım. Arkadaşlar şimdi şöyle, bu delik bende çok büyük bir anısı var. Bu delik aynı şeye benziyor gibi. Neye benziyor? Aa, şeye benziyor.
Ha.
Neyse demeyeceğim.
Biz buraya Hüseyin buradan bir gün geçmeye çalıştı. Geçti.
Aynen geçtim.
Ondan sonra <laughs>
Ondan sonra da burada ortada bir dal vardı. Ondan sonra onu Mehmet'in budama makasıyla kestik, böyle açtık. Sonra şurayı otlarla çevirdik ve o kurumuş otlar.
buraya otlarla çevirdik.
Evet.
Aynen. Bakalım biz burayı temizleyek de tekrar yapak be.
Kurumuş ot. Aynen.
Neyse.
İşte kurumuş otlar arkadaşlar.
Bir ekleme yapmak istedik de.
Oha!
O siktir.
<laughs>
<laughs> Agam bu ne lan? Bir ekleme yapmak istedik de başka bir ne ekleme yapabiliriz?
Abim ne ettik biz burayı?
Evet neyse, ben şimdilik durduruyorum. Herkes bir selam versin. Yusuf bir selam ver. Melih sen değil. Bir selam ver agam. Koçum Melih. Mert zaten verdi. Sinne versin.
Nasıl lan?